İletişim dilinde bir şey daha öğreteyim. Size birisi bir şey söylüyorsa, Nasrettin Hoca'yı unutmayın. Nasrettin Hoca bilge, Kur'an ilminde usta bir insan, aynı zamanda bir tıp doktoruymuş. Aynı zamanda ahilik teşkilatını kuran bir kişiymiş. Bize nasıl öğretildi? Eşeğe ters binen bir adam gibi. Harika bir insanmış. Tarihe gömmüşler. Söylediği bir şey var. Davalı ve davacı geliyor ya, daha çok yaşıyorsunuzdur bunları. Büyük işletmelerde değil mi? Yöneticiler yaşıyor. Davalı, davacı. Davacı diyor ki ben bundan davacıyım. Anlat bakalım diyor. Biliyorsunuzdur bu hikayeyi. Ne diyor Nasrettin Hoca? Haklısın diyor. Davalıyı dinliyor. Sen de haklısın diyor. Orada galiba hanımı var. E, hoca diyor senin yaptığın da olmaz ki diyor. İkisinde de haklısın dedin diyor. Dönüyor karısına ne diyor? Sen de haklısın diyor. Haklısın kelimesi inanın sizi kurtaracak. Nerede kurtaracak? Bir çatışma yaşadığınızda. Değil mi? Doktorla asistan arasında bir çatışma yaşadığında ne diyeceksiniz? Gülümseyerek. Haklısınız hocam. Bakın bir gerginliği alalım. Nerede bu sond? Nerede bu aeratör başlığı? Kanal aletleri nerede? Göremiyorum. Lupum nerede? Haklısınız hocam. Bir başaralım değil mi? Bir adım atalım. Dönecek hoca çalışırken diyecek ki ya bana haklı olduğumu söyledi. Ve dönüp ne diyecek biliyor musun? Sultan Hanım siz de haklısınız. Çok zor şartlarda çalışıyorsunuz. Kusura bakmayın. İyi bir şey mi? Çıkarken kalbinizi kırdım diyecek. Haklısınız diyecek. İyi bir şey mi? Eşiniz size diyecek ki kusura bakma haklısın. Haklısın dediniz ya. İyi bir şey mi iletişim dilinde? Hasta dedi ki beni almadınız, zorladınız şular. Haklısınız. Doğru, haklısınız yani. Sorun bitiyor mu haklısın deyince? Bir deneyelim mi yarından itibaren? Var mısınız? Hı? Aranızdaki bir çatışma olduğunda da haklısın. Şimdi diyeceksin ki sen Mahmut Hoca'dan öğrendin, haklısın. Aslında haklı olmadığımı söylüyorsun. Yapmayın.